Bugün Marmara Denizi'nden size bir canlı yayın yapacağız. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Sekar, e, e, daha doğrusu Kehf ayetinde geçen e, balığın esir olmasını e, ve e, o kayalık bölgeyi tarif edeceğiz. Efendim biliyorsunuz orada Hızır'la efendim Musa'nın buluşmasından bahsederler. O Zülkarneyn Aleyhisselam'la efendim Hazreti Musa'nın e, buluşmasıdır. Bir de onların içerisinde Yeşua diye bahsedilen Hazreti İsa vardır. Bu canlı gösterdiğimiz e, alan Marmara Adası, Marmara Denizi'nin güneybatısında bulunan Marmara Adaları'nın en büyüğü ve bugün Balıkesir'e bağlı olan bir ada olan bu adada biliyorsunuz dünyanın en eski mermer ocaklarına ev sahipliği yapmış olan bir adadır. Dolayısıyla birçok dilde mermer kelimesinin kök kelimesi marmar e, olduğu halde erozyona uğrayarak Marmara olmuştur. İşte Balıkesir'e yakın olmasının sebebi ise balığın işte iki denizin birleştiği yerde efendim e, balığın canlanıp gözden kaybolup gitmesi ve e, ZÜLKARNEYN Aleyhisselam'la Yeşua'nın efendim birlikte o balığı e, aramaya gitmeleri ve kaybettikleri yerle, yeri hatırlamaları üzerine yeniden dönüp o noktaya gelmeleri. Orada Kehf ayetinde nasıl geçer? İşte ölü balık dirildi. İşte yemek için aslında onu yanlarına almışlardı. Fakat ne oldu? Bir an o, oturdular, dinlendiler. Dinlendikten sonra o yemeklerini unuttular. Ondan sonra ZÜLKARNEYN Aleyhisselam, işte Hızır diye anlatırlar orada. ZÜLKARNEYN Aleyhisselam karnımız acıktı, çıkar şu balığı da yiyelim demesi üzerine işte bohçasına bakar, bohçasına bakınca o balığın bohçada olmadığını görür. Nereye gitti? Acıkmıştık, bayağı yorgun da düş, düşmüştük demesi üzerine işte balığın e, bilinmeyen bir şekilde o bohçalarından, yani torbalarından çıkıp gittiğini e, söylemesi üzerine ne tarafa doğru gitti? En son nerede oturmuştuk? Yeniden dönüp de oraya doğru gidelim e, demesi üzerine işte bugünkü e, mermer e, madenlerinin de işte faaliyette olduğu eski dönemde ise dünyanın en önemli maden yataklarının maden yataklarına ev sahipliği yapan E, Balıkesir'e doğru. İşte orada Marmara Adası diye geçen, bugün Balıkesir iline bağlanmış olan, işte Balıkesir ismi oradan gelmektedir. Balığın esir olduğu yerdir. Oraya gittikleri zaman balığı bulurlar. Balığı bulduktan sonra Sekar diye geçer orada. Marmara Denizi'nin eski milattan evvel iki bin yirmi üç yılındaki ismi baktığımız zaman o günkü tarihi varakalara efendim Marmar olduğunu görüyoruz. Marmar nedir? Sekar'dır. Kehf ayetinde geçen Sekar'dır. Sekar nedir? Kayalık e, bir alan e, manasına gelmektedir. Ne oldu? Bugünümüzde erozyona uğrayarak mermer ismi Marmara ismini e, almış bulunmakta diyelim biz. Ve ayrıca balığın esir olduğu ilimize ne isim verdiler? Balıkesir ismini verdiler.